Herkese merhabalar. Otomobil Gazetesi olarak yeni bir video serisine başlıyoruz. Video haber başlığını taşıyan bu serimizde ilk konumuz Çinli elektrikli otomobiller. Skywell ve Leapmotor Tebliğattan en çok etkilenen şirket olan Ulu Motor'un C E O'su Mahmut Ulubaş konuğumuz. İşte Mahmut Ulubaş'a her şeyi sorduk. Otomobil Gazetesi'nden bir video haberle karşınızdayız. Ee, bu da bizim ilk bir denememiz olacak. Ee, şu anda Türkiye'de otomotiv sektöründe en çok konuşulan konulardan bir tanesi olan Çinli otomobil, elektrikli Çinli otomobiller için Ulubaş Mahmut Bey ile beraberiz.
Evet, öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bu proje çok değerli tabii sektörün gelişimi için. Biz de e, burada e, var olduğumuzu ve desteğimizi beyan etmek isteriz.
Sağ olun, sağ olun, çok teşekkürler.
E, umarız verimli bir program geçeriz.
Şimdi hemen ben konuya girmek istiyorum. Biliyorsunuz bir tebliğ yayınlandı, şu anda da uygulanıyor. Türkiye'de elektrikli otomobillerin, Çin'den gelen elektrikli otomobillerin satılmaması için <laughs> neredeyse, bu benim yorumum olarak söylüyorum, bir takım bir takım şartlar uyguladılar ve yani o şartlar şu anda birçok Türk markasında bile yokken Çin markasında var. Şimdi siz de Skywell ve Leapmotor'la iki tane elektrikli Çin menşeli otomobil distribütörüsünüz. Bu konuda neler düşünüyorsunuz kısaca ee, ve hani devletten ne bekliyorsunuz, tüketici ne yapması lazım, siz ne yapacaksınız gibilerinden bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum.
Hı hı. Tabii önce uluslararası alanda tabii çok ciddi bir sektörde dönüşüm var. Ee, bunu kimse e, inkar edemez. Özellikle Avrupa'da Çinli üreticiler çok hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Bunun yansımalarını Türkiye'de de görüyoruz. Türkiye, öncelikle şunu belirteyim. Türkiye'ye zaten Avrupa tip onayı olmayan bir araç ithal edilemiyor. Yani Avrupa'da satılan Çinli araçla Türkiye'de satılan Çinli araç aynı.
Evet.
Bundan dolayı buradaki tebliğ biraz daha aslında tüketiciyi korumaya yönelik gibi gözükse de biraz da aslında içerideki ekosistemi yeniden dizayn etmek olarak yorumluyoruz biz.
Peki konu sadece TOGG mu sizce?
TOGG değil, içerideki ekosistem diyelim. Yarın öbür gün yeni yatırımlar da gelecektir buraya.
Evet.
Bu yeni yatırımların korunması için benzer modelleri Tayland'da yapıyor, İran'da yapıyor. Bunun gibi Asya'da yapan işte Pakistan var, birkaç ülke daha var. Türkiye'de buna benzer bir model deneme aşamasında şu anda.
Hı.
Nasıl bir yol izleyeceğimizi, sektörün ne getireceğini aslında bize zaman gösterecek. Bizim tarafımızda ise şu an halihazırda zaten yirmi civarı bir satış ve servis noktamız var. E, tabii bunların hepsi bayi, bayi üzerine kurulu.
Evet, evet, evet.
Bizim merkez servisimiz var bir tane. E,
O şart biraz ağır değil mi? Yani şirketin kendisinin yirmi servis olması. Çünkü zaten öyle olursa da siz de bayilerle karşı karşıya geleceksiniz.
tabii mevcut satış adetiyle zaten e, karlılık veya para kazanma biraz hayal. E, elektrikli araçta hangi marka olursanız olun yirmi tane servisi kendiniz açtığınızda Bu yatırımın geri dönüşü minimum on sene.
Öyle mi?
Şu anda bizim fizibilitemizde bunu söylüyor.
Öyle mi? Ne kadar bir yatırım?
Yani topla, topladığımız zaman işte servis başı bir milyon euro civarı, toplamda yirmi servis deseniz yirmi milyon euro civarı bir yatırım yapıyor.
Değil mi? Evet.
Yani biz işte otuz milyon dolara batarya fabrikası kuruyoruz biliyorsunuz.
Evet. Aynen. O konuya geleceğiz zaten de.
Ee, evet, öyle olduğu için e, ister istemez tabii markaların belini bükebiliyor bunlar. E, tabii burada bizim hedeflerimiz farklı. E, yani satış sonrasında biz bunu yapıyoruz bu arada. Şu anda yirmi servis yatırımlarına başladık.
Öyle mi?
E, ama paralelinde takip ettiğimiz farklı projeler de var yine Türkiye için.
Hı hı.
E, biraz daha e, iki üç aylık bir sürece yaydık bunu. Buna da yeterli stoğu zaten Aralık ayında getirmiştik. Bayileri arabasız bırakmadan, müşterileri arabasız bırakmadan bu süreci e, atlatmış olacağız.
Peki tebliğ ile ilgili herhangi bir revize e, ihtimali var mı sizce?
Bizim ilk hafta beklentimiz vardı, Ocak ayının ilk haftası, ama e, gerçekleşmedi.
Evet.
Şu an bakanlık yetkilileriyle görüşmemiz devam ediyor ama e, o tarafta olumlu bir ışık şu an için yok.
Hı hı.
E, biz de e, şu anda B planı olarak e, devamında da hibriti zaten gündeme aldık.
Evet.
Skywell'in şu anda Çin'de ve Rusya'da sattığı plug-in hibrit modeli vardı. iki yüz kilometrenin üzerinde menzile sahip. Hem benzinli hem elektrikli.
Evet.
Ee, onun tip onayları alınıyor şu anda. Ee, emisyon standartlarına uygun hale getiriliyor. Ee, onun üzerine yoğunlaşacağız kısa vadede.
O ne zaman gelecek? Kısa vade dediğiniz?
Ee, yani ikinci çeyrek sonu, üçüncü çeyrek başı gibi, e, yani yazın gibi yetişir diye tahmin ediyoruz.
Hı hı. Evet. B Y D de aynı yola gitti.
Evet.
Şimdi peki bütün bu elektrikli Çin'den gelen elektrikli otomobiller aynı yola mı gidecek? Yani
Herkes gidemez çünkü Avrupa'nın emisyon standartları çok katı şu anda.
evet.
Yani toplasak e, hibrit olarak e, satılabilecek Avrupa'da emisyonu sağlayan üç dört tane marka var.
Hı hı.
Onlardan biri de yani Skywell bile yeni geliştiriyor.
Hı hı.
Öyle düşünelim. B Y D de zaten yeni geliştiriyor. Halihazırda şu an tip onayı yok e, hibritin.
Evet.
E, yeni geliştiriyorlar. E, zamanla buna ayak uyduracaklardır. Ama tabii e, elektrikli araç kadar kolay değil bu. Bu regülasyonu sağlamak emisyon tarafında hibritte elektrikli araç kadar kolay değil.
Peki nasıl çözülecek bu sorun? Yani çünkü her marka bu işi yapamayacak. Yani yirmi servisli bu iş pek çözülecek gibi değil.
Ya oyuncular azalacak. E, ufak yatırımlar e, kaybolacak artık, göz önünden gidecek.
Evet, aynen.
Biraz daha ciddi olanlar, markaya yatırım yapan, ülkeye yatırım yapan, bölgeye yatırım yapan e, daha büyük adetlere ulaşarak bu yatırımın karşılığını çıkarabilir.
Hı hı. Evet.
Yani on beş yirmi bin en az trafikte arabanız olması lazım ki bu yirmi servisin karşılığını e, alırsınız.
Evet.
Servisler dolsun en azından.
Siz de şimdi Skywell ve Leapmotor'da nasıl bir durum?
Şu an dört bin dört bin beş yüz civarı bir aracımız var trafikte gezen. Bu dört bin dört bin beş yüz aracı zaten e, mevcut bayilerimiz hizmet veriyorlar. Ama satış servis birlikte olduğu için e, bayiler E, şu an bir şekilde götürüyorlar süreci. Ancak tabii yirmi servisin yanında yirmi serviste biz açtığımız zaman kırk servisi kaldıracak bir araç parkuru şu anda yok Türkiye'de.
Evet. Yok.
Bizim için böyle. Ee, dediğim gibi on beş yirmi bin altında trafikte aracı olan her marka için bu böyledir.
Evet. Peki şimdi e, şey sormak istiyorum size. Hem O S D hem de Otomobil Distribütörleri Mobilite Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt, e, O S D Başkanı Cengiz Eroğlu her toplantıda e, işte Çinlilerin artık yatırım yapması gerekiyor diye bir söylemde bulunuyorlar. Ve işte cari açığın e, suçlusunun e, günah keçisi Çin gibi gösteriliyor. Siz bu konuda neler diyeceksiniz? Bir de e, sizin hani batarya fabrikası yatırımı olduğunu biliyorum. Bu soruyla beraber bir de oraya da açıklık getirirseniz.
Ya tüm dünyada bu böyle. Biliyorsun Trump daha önce Çin'e ambargo koymak için ciddi bir e, yaptırımlar uygulamaya başlamıştı.
Evet.
E, burada Çin artık ölçek ekonomisi. Yani Türkiye'de bir milyon araba satılıyorsa Çin'de bunun e, kaç katı daha fazla araba satılıyor, daha fazla araba üretiliyor. Çin'in en büyük otomotiv üreticisi, e, dünyanın en büyük otomotiv üreticisi ülkesi Çin şu anda.
Evet.
Bununla rekabet edebilmek zaten mümkün değil. Ancak o ekosisteme paralel bir ekosistem biz burada kura-, kurarsak e, biz rekabet edebiliriz. Cari açık konusunda da bence e, tamam cari açığımız fazla ama burada e, ithalatın önünü kesmek yerine e, üreticiyi destekleyerek nasıl rekabetçi olur? Katma değerli ürünlerde nasıl biz ön plana çıkarız? Buna çalışmamız lazım.
Evet, gelelim sizin yatırımlarınıza. Daha önce e, toplantıda bir batarya fabrikasının toplantısındaydık.
Hı hı.
E, hem onunla ilgili bir, bir gelişmeyi soracağım. Onun dışında başka e, sizin yatırımınız var mı diye de bir sorayım size.
Evet. Ya, üretimden başlayalım, sonra satış tarafına doğru gidelim isterseniz.
Tamam.
Üretim tarafında şu anda biz e, zaten halihazırda altı yedi aydır bakanlıkta süreçler devam ediyordu. E, artık son noktaya geldik. E, en kısa süre içerisinde e, daha somut bilgileri sizle paylaşmış olacağız. E,
Yani ne aşamada şimdi? İmza atma aşamasında mı yoksa üretimin?
Skywell tarafıyla imzalandı zaten süreç. Her şey hazır.
Evet.
E, batarya tarafında ekipman dahil hazır. Ancak bu tarafta bir e, bizim depolama bataryası üretimi olacaktı. Bununla alakalı bir ek gümrük vergisi geldi batarya hücresine.
Hı hı.
Yani bizim ham maddemize ek gümrük vergisi geldi bir Ocak'ta.
Evet, evet.
Bundan dolayı bakanlıkla istişarelerimiz devam ediyor. Buna paralel olarak biz e, istişarelerimiz neticesinde Türkiye'de üretim olanaklarını zaten görüştüğümüzü daha önce ben Bloomberg'de açıklamıştım.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki e, haftada e, yine önemli bir görüşmemiz olacak bununla alakalı e, bürokratik olarak. Bu görüşmemiz neticesinde artık e, daha somut yer, daha somut e, konuları, işte bat, yatırımın tutarı, adetleri ve e, yeri gibi konularda daha somut verileri sizle paylaşmış olabiliriz.
Önümüzdeki haftaya mı belli olacak?
Yani bu ay sonuna kadar bir şeyler çıkmış olur ortaya.
Hı hı.
Çünkü bürokratik süreçler olduğu için biraz da ister istemez zaman alıyor ki B Y'de bile Macaristan'da iki yüz yirmi dört kez teşvik süreçlerini bakanlıkla görüşmüş.
Hı hı. Evet. Evet. Onun dışında başka yatırım var mı sizin e, planınızda?
O Avrupa tarafına ağırlık verdik şu anda. Ee, Türkiye'ye paralel olarak Polonya'da bir şirketimiz kuruldu. Polonya'da direkt kendimiz Baltık ülkelerine satış yapıyoruz.
Evet.
Estonya, Letonya, Litvanya gibi ülkelere Polonya ile birlikte. Bir de Macaristan'da şu an şirket kuruyoruz. Macaristan'da da Balkan ülkelerine hitap edeceğiz. Orada da yine toplamda yirmi ülke civarı var. Bir de şimdi bu yeni yatırımla birlikte sağdan direksiyon pazarlara da başlıyoruz. Orada yine bir şirket kuruyoruz.
Evet. Ha.
İngiltere merkezli. İngiltere üzerinden de işte United Kingdom dediğimiz dört beş ülke artı Malta ve Kıbrıs'ı bizim bize bağladılar. Orada profesyonel bir ekip kuruyoruz. Hem Türkiye'den sektörden bazı isimler başladılar. Hem de bölgeden bazı isimler başlıyorlar. Orada merkezli. Güzel bir şekilde. Yani bildiğimiz markalardan, bildiğimiz isimleri bünyemizde bundan sonra daha çok görmüş ve duymuş olacağız.
Göreceğiz.
Evet.
Tamam. Peki ben şimdi bir de e, şu notlarımın arasında e, bu tebligattan önce e, bir takım böyle Çinli e, işte markaların Türkiye'ye geleceğini, hatta toplantılar yapıldı vesaire. Şimdi bu tebligatla beraber bunun önü kesildi ve hani yaşayan yaşayacak e, ya da kalan kalacak, giden gidecek mi olacak? E, bunun bir faydası olacak mı sizce, yoksa daha çok e, olaylara gebe mi bu şey, tebligat işi?
Yani yüz iki yüz araba satan devam etmez zaten.
Evet.
Yani kısıtlı adetlerle girmek isteyen, işte bakalım görelim tutarsa devam ederiz diyen markalar büyük ihtimalle bundan sonra yoluna devam etmeyecek.
Hı hı. O açıdan olumlu mu oldu diye düşünüyorsunuz, yoksa aslında hani
Kısa vadede bu Avrupalılar için olumlu oldu. Çünkü pazar Avrupalılara kaldı şu an. Avrupalı üreticilere kaldı.
aynen.
Ama orta vadede de Çinli üreticiler veya Asyalı üreticiler için de olumlu bir karar. Çünkü on markayla rekabet etmek var.
Hı hı.
beş markayla rekabet etmek var.
Evet.
Ona göre tabii pazar koşulları da uyum sağladığı sürece verimli olacaktır bu karar.
Peki TOGG'un bu işte bir şeyi var mı sizce? Yani TOGG'un bir çıt daha hani öne çıkması açısından sizce O da böyle kullanmış olabilir mi yoksa hiç alakası yok mu?
Yani bakanlığın söylediklerine göre e, tüketiciyi korumaya yönelik bir karar.
Evet.
Biz de o karara saygı duyuyoruz. E, burada tabii mağduriyetlerin yaşanmaması önemli. Çünkü o demin bahsettiğim yüz iki yüz araba satılan araçlar büyük ihtimalle kısa vadede e, sıkıntı yaşayacaklar.
Evet.
Ama Çinli büyük üreticilere ve yatırım yapanlara kolay kolay mağduriyet yaşatmaz.
Peki şimdi e, son haftalarda e, sizin Denizli bayisi, Skywell ve Leapmotor'un Denizli bayisiyle ilgili bir Kondordato ile ilgili bir e, işte tüketicilerin mağdur olduğu konusunda sosyal medyada haberler çıktı, yorumlar çıktı.
Hı hı.
E, siz bu konuya nasıl bir açıklık getireceksiniz?
Evet, üzücü bir durum. Ee, tabii e, bu tür şeyler ticarette olabiliyor. Diğer markalarda da geçtiğimiz dönemde çok sık bir şekilde bunu gördük.
Hı hı.
Ancak biz e, gayet profesyonel bir şekilde e, sürece yaklaştık ve müşterilerimizin yarısından fazlasına şu anda aracı teslim ettik.
Hı hı. Yani bayi olarak değil, siz Ulu Motor olarak.
Hatta test Ulu Motor olarak, evet, Ulu Motor olarak.
Ha.
Hatta teslim ettiğimiz müşteriler e, bu markanın arkasında durduğumuzdan dolayı e, şirket olanlar bir iki araç daha ekstra alan müşterilerimiz oldu. Bunu olumluya e, bu şekilde yoruyoruz. Ancak tabii e, halen e, teslim edemediğimiz bazı müşterilerimiz var.
Hı hı.
Onunla alakalı da süreçlerimiz devam ediyor.
Tam oradaki konu Denizli bayisinin e, ekonomik olarak zor durumda kalması mı yoksa başka bir sebep de var mı?
Kesinlikle. E, yani Denizli'nin bilinen ailelerinden zaten. E, birçok markada ve e, sektörde bulunuyorlar. E, yani nakit sıkışıklığına girdiler. Yüksek faiz ortamında bu tür haberleri önümüzdeki süreçte daha çok duyacağız büyük ihtimalle.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Ancak bizim Çinli elektrikli araçlar olarak hassas bir dönemden geçmemizden dolayı e, konu bir anda büyütüldü.
Evet. Aynen.
Yani Google'a yazdığınızda birçok benzer şeyler var. E, büyütüldüğü için biz de bunun üzerine e, günah keçisi olduk aslında, öyle söyleyeyim size.
Evet.
Tabii ki burada bayiyi savunmak veya müşterinin mağduriyetini reddetmek gibi bir durum söz konusu değil.
Değil, evet, evet.
E, süreci e, biz profesyonel bir şekilde yönetiyoruz.
Evet.
E, ancak tabii ticarette ister istemez bu tür şeyler yaşanabiliyor. Bizim ana hedefimiz burada kullanıcılarımızı ve e, markamızı sevenleri mağdur etmemek.
Evet. Aslında o biraz da Çin algısından da kaynaklanıyor herhalde Türkiye'de. Çünkü yerleşik bir, gerçi son iki yıla bakarsanız değişen bir algıydı o. Olumlu yöne doğru giden bir algı iken, e tabii böyle bir şey olunca da o hani Çin markası algısına gidiyor. Orada sizin işiniz biraz daha zorlaşıyor herhalde.
Kesinlikle asıl sıkıntı bu zaten. Ee, yani Kasım ayından bu yana tebliğinin başlamasıyla birlikte zaten bu e, olumsuz algı e, iyice sosyal medya üzerinden e, şişiriliyordu tabiri caizse. Bununla birlikte e, ister istemez e, Yani bir markaya patlayacaktı bu.
Evet.
Bize patladı.
Evet.
<laughs> Yani öngördüğümüz bir şey değil. Bayi mali verileri gayet düzgündü. E, teminatları da vardı içeride. E, ama tabii oluyor yani, yapacağımız bir şey yok.
Evet. Yani hem bayi tarafı hem de Ulu Motor olarak bu işten hani yüzünüzün akıyla çıkıyor musunuz, çıkacak mısınız? Onu
Çıkacağız. Zaten çoğunun, çoğu mağduriyet giderildi. Mağduriyet de diyemeyiz aslında. Kısa süreli bir bekleme vardı çünkü orada.
Evet.
Ee, sadece belli bir miktarda e, onun altında o da sayı, öyle söyleyeyim size. E, müşterimiz var. Onların sorunlarını da çözmek için şu anda e, ekiplerimiz ekstra çaba sarf ediyor.
Evet. Peki son sorum, iki bin yirmi dört Skywell ve Leapmotor'un Türkiye projeksiyonu ne olacak?
altıncı aya kadar e, biraz daha satış sonrası ve kaliteyi arttırmaya yönelik, loyalty'yi arttırmaya yönelik ilerliyoruz.
Hı.
altıncı aydan sonra H D I modelimiz e, gelecek Skywell'de. Leapmotor'da da C O'nun plug-in hibriti var. Şu an yine Çin'de başladılar.
Hı hı.
Onlar da Avrupa tip onayını alıyorlar şu anda Stellantis'le birlikte. Onu da satacak mı? Satışa başlanacak. İki tane S U V'miz olacak ikinci yarıda.
altıncı aydan sonra.
altıncı aydan sonra. Bununla birlikte tabii yatırım planlarımız devam ediyor. Yatırım planlarımızla birlikte belki e, ithalat e, sürecinde markamızda özel bazı esneklikler olabilir. Bununla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Netleşmesi akabinde zaten hızlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Biz burada Ulu Motor olarak merkezimiz Türkiye. Türkiye'de yetmiş birden beri devam ediyor ailemiz zaten.
Evet.
Devam etmeye de devam edeceğiz.
Peki ben size çok teşekkür ediyorum. Otomobil Gazetesi'nin bu video haberinde yer aldığınız ve en aslında, e, sizi sıkıştıran konularda, e, açıklıkla yanıt verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, sizin de öyle.
Sağ olun.